Kıştan önce bir pullukla sürüm yapıyoruz. Toprağı havalandırıyoruz. Ardından ekim zamanı geldiği zaman, ekiş zamanı yani Nisan ayına yaklaştığımız zaman taban gübresi patates için çok önemli. Fosfor uygulaması yapmamız gerekiyor. Dekarda da D A P öneriyoruz. E, dekara seksen ila yüz on kilo arası D A P gübresi uyguluyoruz. Gübremizi her dekara seksen ila yüz on kilo gelecek şekilde attıktan sonra e, derin sürümle patlatma ile geçiyoruz. Daha sonra hemen ardından rotatil adını verdiğimiz bu gördüğünüz karıkları yapan makine tarlaya giriyor. Toprağı güzelce işleyerek karıklarını yapıyor. Bütün arazide bu işlem bittikten sonra ikinci aşama tohumlarımız geliyor. Tohumlarımızın sevkiyatını yapıyoruz. E, ekim makinamızı tarlaya yönlendiriyoruz. Hızlı bir şekilde ekim yapılıyor. E, sıra arası yetmiş beş santim. Sıra üstü e, bizim çeşitlerimizde yirmi beş santim, otuz santime kadar çıkabiliyor. Bazı çeşitlerde kırk santime kadar çıkabiliyor.
Hı hı.
Tabii vereceği yumruğunun büyüklüğüne, sayısına göre bu sayı değişiyor.
Evet.